Türkiye Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir yaptığı açıklamada son bir ayda gıda fiyatlarının yüzde beş nokta iki oranında arttığını belirterek memurlarımız kuru soğan, ekmeğe muhtaç bırakıldılar dedi. Karabekir, Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre memur maaşlarının son altı ayda yüzde iki nokta yedi yüz doksan beş eridiğini vurguladı. Zorunlu tüketim harcamalarında yaşanan artışlar ve iki bin on bir yılındaki ekonomik büyüme dikkate alındığında gerçekte erimenin yüzde on beş dolayında olduğunu ifade eden Mehmet Karabekir, iki bin on yılındaki toplu görüşmelerde bu tehlikeyi dile getirdiklerini ve bu nedenle emekliliğe de yansıyacak olan taban aylığa ayrıca artış talep ettiklerini, ancak bazı sendikaların seçim öncesinde hükümeti yıpratma kaygısıyla hareket ederek alelacele toplu görüşme metnine imza attıklarını hatırlattı ve memur maaşlarını erimeye mahkum edenler mutlaka bu davranışlarının nedenini de dürüstçe açıklamalıdırlar dedi. Ücretlerde adalet sağlayacağı iddiasıyla çıkarılan kanun hükmünde kararnamenin ise beklentileri karşılamaktan uzak kaldığını belirten Türkiye Kamu Sen Kütahya İl Temsilcisi Mehmet Karabekir, kararname ile öğretmen, öğretim görevlisi, polis, asker, kit çalışanı, tazminat ve ikramiye alan personelin mağdur edildiğini, iki milyonun üzerindeki kamu görevlisinden yalnızca dört yüz bininin bu haklardan faydalanabileceğini, bunun da yeni adaletsizlikler doğurduğunu söyledi. Mehmet Karabekir, hükümet şu anda memura yüzde iki nokta yedi yüz doksan beş borçludur. Hükümet memurlara enflasyon farkı vermek zorundadır. Ancak henüz iki bin on iki maaşları dahi belirlenememiştir ve toplu sözleşme hakkımızı düzenleyecek kanun bir buçuk yıldır çıkarılmamıştır dedi.